Pop müzik gençler tarafından çok çok sevilmişti. Kaset çalarları omuzlarında geziyordu gençler. O senelerde Nilüfer, Ajda Pekkan, Sezen Aksu, daha niceleri pop müzik kasetleri çıkardılar. Hepsi peynir ekmek gibi satıldı. Nükhet Duru gibi sanatçıların kasetleri satıldı. Ah o gençler, o senelerin gençleri. Bizler de o gençlerden sayılırız yani. Alkışı çok istiyorlar galiba. <laughs> İşte.
Bim bam bom müziği gelecek.
Yasemin Kumral'dan.
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese. Oh oh oh, çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsında çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onu koluna takmaz diye, evde kalmaktan kurtulamaz diye, çatlasın patlasın dönsün deliye. Ha ha ha, dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Suratım asıkmış hiç gülmezmişim, İki laf etmesini bilmezmişim. Doğrusu hiç mi hiç çekilmezmişim. Gördünüz mü meğerse ben neymişim. Bim bam bom, çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Bim bam bom, çatlasın düşmanlar. Artık benim de bir sevgilim var. Ne yapsam nafile bu iş olmazmış. Benden daha çirkini bulunmazmış. Yüz yıl bekar kalsa beni almazmış. Milyonlar versem yanımda durmazmış. Ha ha ha, dinleyin Dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsından çatlasın düşmanlar. Benim de artık bir sevgilim var.